Gerçeği kaldıramaz. Sana söylemiştim. Adamım. Sana söylemiştim. Benimle uğraşma.
Tom'a asla söylemeyecek. Ama şüphesiz.
Etkilendim. Yağcılık her kapıyı açar. Burada seni yağlamak için değil, kurtarmak için varım. Teşekkür ederim.
Son zamanlarda ne oldu, Bay Ash? Göz muayenesi hayaletin mi?
Bay sadece. Evet, nasıl bildin? Bakış camının kenarına adım attın. İyi.
O halde, demek ki rüya görmüyordum.
Bu kertenkelelerin bedenlerinde benzersiz bir biyolojik özellik var. Kertenkelelerin proboscis denen bir organı var. Bu, fırlatılabilir bir beyin ve omurilik sütunu da. Küçük olanları insanları kontrol etmek için kullanıyorlar. Çünkü genç kertenkele türlerinin proboscis'i göze girebilecek kadar küçük ve gözü bozmaz. Çünkü bunu daha büyük gözlü hayvanlara, muhtemelen lanet olası dinozorlara yapmaları gerekiyor. İnsan beynine parazit olurlar. Hemen döneceğiz. Başlarının üstündeki bu kapak benzeri şey dışarı çıkar. Bunu hayatlarında bir kez yapabilirler. Omurilik sütunlarını da beraberinde çeker. İnsan ya kısıtlanmış ya da baygın olmalıdır. Bu şey göze girer. Optik sinirin etrafında bir spiral yapar, belirli bir noktaya kadar gider ve oraya tadıyla yönlendirilir. Oraya ulaştığında tadının karamelli olduğunu söylüyorlar. Sonra buna kıl terlemesi diyorlar. Omurilikten çıkan sıvı, kertenkeleyi oluşturan her şeydir. Kertenkele tüm bedeniyle ölüdür ve geri giremez. Bu tek yönlüdür onlar. Omurilikteki sıvı bu şeyin ucundan dışarı atılır. Onlar parazitik hücreler. Parazitik hücreler beyne girer. Yaşlı kişinin bilinci gitmiştir. Vücut tamamen kesinlikle ele geçirilmiştir ve kertenkele insan olarak daha zekidir. Zamanla döküntü çıkaracak, saçlarını kaybedecek.
Ve aslında yetersizler Nigel. Onlar orijinal kişiden daha aptaldırlar.
İnsan davranışlarını taklit ederler ve hayatlarının insan davranışlarını taklit etmeye bağlı olduğunu bilir. Bu yüzden diğer hayvanlarla bile çok iyi yapar. İçgüdüsel olarak hayvanın davranışını taklit edecek kadar zekidir.
100 yıl önceki dronlar bu gerçek kertenkelelerin varlığını Mısır duvar kabartmalarından silmişlerdir. Onları kırarlardı ya da hakkında bir şeyler olan kitapları yakarlardı. Bu kertenkeleler şempanzeden daha zekidir ve diyorlar ki bu muhtemelen insanlık tarihindeki en büyük kargaşaya neden olacak şeydir. Parazit kertenkeleler hakkında bilgi edinmek. İnsanlar onları gizli tuttu çünkü geçmişte sihirli olduklarını sanıyorlardı. Parazitlerin ne olduğunu bilmiyorlardı. Ama kökenlerinden emin değilim ama onlar yüksek evrimleşmiş kertenkele türleri. Onlar sürüngenler. Aslında kertenkele olmadıkları söyleniyor. Onlar saurianlar yani dinozorlar gibi dinozorları öldürmek için felaketten sonra yaşadıkları söyleniyor çünkü çok derindeydiler. Her neyse farklı dini kültürler, tarikatlar ve benzeri şeyler onlarla etkileşime girmeye başladı. Çin onlara çok önem veriyordu. İsrail de onlara çok önem veriyordu. Dünyanın çeşitli bölgelerinde yer altında yaşıyorlar. Ve Vril'in farklı fraksiyonları bile var. Onların adı Vril. Hep birlikte kendilerine verdikleri ortak isim bu. Kendileri bu kelimeyi söyleyebiliyor. Vril. Onlar kertenkeleler konuşabiliyor. Bu temel konuşmanga. Elium'u takip ettikleri gibi geliyor manga. Küçük olan ilk tip tüycü. Hep soruyorlardı. Ne yapacağız Darnie? Seni öldürmek istemiyoruz mu? Onların cebine bakmak rahatsız edici. Kertenkeleler derin üslerin altından çıkar ve orada klonlarla birlikte klonlama katında takılırlar ve her türlü çılgınca şey yaparlar. Aptal şeyler için küçük merdivenler yapmışlar ve her şey üzerinden yürürler ve tribünlerde onlarla otururlar. Bazı insanlar yanlarında oturmayı sevmez. Kokuları garip ve gerçekten ürkütücü görünüyorlar. Bu yüzden karşı tarafta otururlar. Bazen orada kavga ederler ve klon orada oturup onları izler. Onlarla böyle temas kurdum bunlar. Klonlama merkezinde bir klon olarak tanıştım bunu. Orada çocukken bu aptal şeylerle tanıştım. Ben çocukken onları seviyor gibi yaptım. Çünkü üzerinde yapıştığına inanamadım. Onlar gibi ızgarayla tanışın diyor. Ben de diyorum ki bu gerçek değil, bu bir kukla. Hayır, kukla değil. Bu sizin yaptığınız bir şey çünkü onlar karışım şeyler yapıyorlar ama hayır, bunlar doğal şeyler, yaratıklar. Onların biyolojisini bana gösterdiler orada da. Mükemmel. İnsan öldürme makineleri. Beni bir tür işkence gösterisine dahil ettiler. Beni zincirlerlerdi ve insanlar tribünde izlerken heyecanlanıyorlardı. Sadece bağırıyorlardı falan. Ve kertenkeleler, pervazlar. Kertenkeleler bunu gerçekten çok seviyor. Onlar için müzik gibi.
Yerleşik sonarları var. Sese ve ışığa karşı çok hassaslar çünkü temelde yeraltı mağara adamları, troller gibi, aslında onlar troller. Gerçekten paranoyaklar. Parazitik yaratıklar. Parazitik psikoloji gerçekten korkakça. Karanlıkta sinsice dolaşırlar.
İnsanlar onlara nasıl yardım ediyor? Eğer görülürlerse keşfedilirler ve her şey bozulur. Gizlilik bir kertenkelenin dininin parçasıdır. Parazit psikolojisi gölgelerde saklanır. Bir kere kanıtlandığında, bir kere bir yengeç gördüğünde, onlara yengeç diyorum. İğrenç. Gerçek bir cesedi televizyonda gördüğünde ve insanlar proboscis'in ne yaptığını anladığında, sonra biri dronlanmış nüfusun yüzdesini söylediğinde, panik, isyanlara yol açabilir. Toplumsal düzenin kaybı, sıkıyönetim, bunların hepsi.
Ve bu, dünyanın sonu olabilir. Çığ gibi aşağıya doğru.
Illuminati aslında beni kullanıyor bu kertenkeleleri büyük bir şekilde ifşa etmek için çünkü hiçbiri çıkmak istemiyor, yoksa ölecekler mi?
Haberlerde duyduğunuz birçok insan, insanları bodrumda kesip parçalayan, yiyen ve kızartanlar, bunlara drone diyorlar, kertenkelelerin parazitik konakçıları, onları yapmayı seviyorlar. Bir drone'un yapmak istediği tek şey daha fazla üretmek, seks yapmak ve birini işkence etmek. Yani bu farklı bir zihniyet türü. Bazı insanlar der ki haberlerde birinin bodrumunda birini kesip parçalayıp yediğini duyduklarında onlar şöyle diyorlar. Bir insan nasıl böyle bir şey düşünebilir? Ve mesele şu ki çünkü o bir insan değil. Bu kertenkeleden gelen bir insanın parazitik konakçısı. Bu kertenkele işini birçok farklı ülkede çok yapıyorlar. Bu sadece izole bir şey değil ve bu yaratıklar her yerde dolaşıyor. Parazit tarafından barındırılan bir insan, bir kertenkele artık insan değil. Hayatına insan olarak bir katil olarak başlar. Önceki insanı öldürdü Tom. İnsan gibi düşünmüyor, farklı bir düşünce yapısı var bende. Onlar kötü niyetli varlıklar. Ve onlarla konuşmak da garip mi oldu? Doğru değiller. Orada bir drone'un görsel olarak başka bir farkı olduğunu hiç görmedim. Dronelama sürecinden dolayı biraz dışa çıkan bir gözü dışında. Bana ve başkalarına bunun dünya çapında bir ele geçirme işi olduğunu inandırmaya çalıştılar. Zaten o kadar çok ele geçirmişler ki her şey kaybolmuş. Buna uymalısın dediler ama bu doğru değil. Nüfusun çok çok küçük bir kısmı, mesela %5'in altında ya da öyle bir şey. Onları tespit etmenin bir yolu vardı. Onları bir BTT araması veya marj ile tespit etmelisin. Beynin ön loblarına zarar ver. İçerideki bu şeylerin beyinleri altıgen şeklinde görünüyor, bizimki ise dışarı saçılmış muhallebi katmanları gibi çara. Beyinlerinde odacıklar varmış gibi görünüyor, altıgen odacıklar. Ama evet, hiçbir şeye karşı pek empati duymuyorlar. Ve insanlar onları sorumlu kişilerin yerine kullanabiliyor. Mesela bu iğrenç Illuminati adamlarından bazıları oldukça çirkin ve eş bulma umudu yok. Bu yüzden güzel bir kadın bulup onu drone yapıyorlar. Çürümüyorlar ya da başka bir şey olmuyor ama ben bunu bir cesetle çıkmak gibi görüyorum, değil mi? Oldukça iğrenç incar ve bunun bir kertenkele bilinci olduğunu umursamıyorlar. Sadece yapıyorlar ve yine de diğer kişiyi öldürüyorlar ama insan davranışlarını oldukça iyi taklit ediyorlar. Bu içgüdülerinde var. Parazitik bir yaşam formunu taklit etmek ama adamım hala çok tiksindiriciler bunu. Doğru düşünmüyorlar, doğru çalışmıyorlar, sürekli panik yapıyorlar, işte böyle yapıyorlar.
İnsanların yerine kullanıyorlar ve Hollywood'da drone olan ünlüler var. Dronelar yakalanmak, gönderilmek ve öldürülmek istemiyorlar. FEMA kamplarının amacının bu olduğunu düşünmüştüm. Droneları toplamak için. Çünkü klonlama merkezinde bunun hakkında konuşuyorlar. Onlar silinmek zorunda kalacaklar ve alacaklar. Hayır. Lütfen beni öldürmeyin. Bu insanı karıştırmak istemedim. Bu şeyleri öldürmelisin diyecekler. Elimden geldiğince çok insana anlatmalıyım. Çünkü bu kertenkeleler insanları öldürüyor ve ben o parazitik insan sağlığıyla dolu bir dünyada yürümek istemiyorum. Bu Horus'un gözüyle olan Mısır sembolüdür, gözden çıkan kıvrımlı çizgiyle. İşte budur. Kıvrımlı şeyi gözüne sokup seni ele geçiriyorlar. İnanmadım görünceye kadar var. Orada kendim görmek zorundaydım var. Bir gözlerini nasıl kapattıklarını biliyor musun? Bu iki şey anlamına gelir. Bu dikkat et demektir. Göze o şeyi sokan kertenkeleyi yakalamazsın. Ya da sen gibi sadece yarısı şeyleri görür ve ben her zaman bunun gözdeki kertenkele olduğunu düşünürdüm. Piramitle ve gözle ilgili olan şey tüm sembol bir şaka. Piramidin ne için olduğunu öğrendiğinizde o zaman biliyorsunuz ve neredeyse Illuminatisiniz. Ama şimdi o tüm şeyi parçalayacağım. Onu mahvedecek kim var? Sayfama bakmanız ve piramidin şematiklerine göz atmanız gerekiyor. Ne için olduğunu açıklıyorum. Temelde bir hamam böceği tuzağıydı. Bu hamam böcekleri için devasa bir tuzak, tamam mı? İçeri giren bu küçük havalandırmalar eğimliydi. Düzgün kireç taşı ile kaplanmışlardı. Ve içeri giren hiçbir şey çıkmazdı çünkü bunlar yengeç gibi kötü pençelere sahipti. İşte bu yüzden onlara yengeç kötüleri diyorum. Hamam böceklerine bütün hayatım boyunca böyle dedim. Geri tırmanıp çıkamazlardı Dormaz. Onlar hakkında o kadar çok şey var ki kelimeler yetmiyor. Onlar yıllar içinde giderek daha da sapkınlaştılar ve kötülük seviyelerinde birbirlerini geçmeye çalışıyorlar. Havalı görünüyordu çünkü eskiden kötülük havalıydı. Ve gaflar, tabular, şeytan tapıcısı olmak havalıydı çünkü kiliseye karşıydınız ve bu çok tehlikeliydi de. Ama şimdi insanlar bunun bu kadar büyük bir şey olduğunu düşünmüyor. Yani insanlar yeri ayakta tutmaya çalışıyor ve inanmadıkları tanrılara insan kurban ediyorlar. Sadece hepsinin ait olabileceği karanlık bir kötülük kulübü gibi olsun diye bir şeye ait olsunlar, değil mi? Bu oldukça eskiye dayanıyor bu. Evet, kertenkele meselesi. Onları tamamen ele geçiriyorlar bunu. Bu Luciferian bir şey. Bu kertenkelelerin şeytanın ya da Lucifer'in ya da neyse onun oğulları olduğunu söylediler.
Bazıları ailesinden bir çocuğu drone gibi kullanarak sadakatlerini kanıtlamak için kullandı.
Şimdi bu kan hatları hepsi aşırı akraba evliliği yapan insanlar, tamam mı? Lucifer'in emirleri, yani akraba evliliği seni güçlü yapar.
Pedofili seni genç tutar ve kertenkelelere yardım etmek şeytandan iyi şans ya da bir şey verir. Onlar bir zamanlar böyle bir şey yaparlardı. İlk doğan oğlunu öldürürlerdi. Ve bu sana hayatta şans getirirdi ya da bir şey.
Oldukça hastalıklı görünüyor.
Çocuk yemek güzelleştirici, yaş koruyucu bir etkiye sahiptir.
Evet, tüm bu şeyler, biliyorsun, doğru değil ve onlar da bunu biliyor. Sadece bunu aptalca bir kulüp için sürdürüyorlar, şeytan kulübü gibi. Oo, biz havalıyız, biz kötüyüz. Bazen bu insanlar bir evcil kertenkele alırlar. Elizabeth'inki Matilda adında, Kissinger'ınki ise Herbert adında. Ve onlar ara sıra gerçek bir çocuğu ele geçirip klonlama istasyonuna getirirler ve bu çocuklardan birini bu kertenkelenin yemesi için verirler.
Ve bu büyük bir tören gibi bir şey. Kertenkele kişinin kucağında oturuyor olur, değil mi? Ve ortada bir çocuk olur. Ve ben bu konuda çok derinlemesine girmedim. Ama